Evet. Tamam. Bu ikisini ödeyelim inşallah.
Ödeyelim ikisini de.
Tire Müftülüğü hayırseverlerin aracılığıyla bakkalların veresiye defterinde borcu olan ve ödemekte zorlanan vatandaşların borçlarını kapattı. Müftü Abdullah Kır bakkalları bizzat ziyaret etti.
İşler, hoş bulduk. Hayırlı günler. Bakkalda sizden alışveriş yapmış fakat borcunu ödeme noktasında sıkıntı çeken, borcunu ödeyemeyen müşteriniz varsa o müşterilerinizin içinden borcunu ödemede çok zorlanan o müşterimizin borcunu biz ödeyelim.
Tire Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu ilçe genelinde sıra dışı bir uygulamaya imza attı. Özellikle pandemi dönemi dikkate alınarak hayata geçirilen uygulamada küçük esnafın ve yardıma muhtaç ailelerin rahatlaması hedeflendi.
Ama rahatsız olmadan şimdi
Tire Müftüsü Abdullah Kır'ın sorumluluğunu yürüttüğü projeyi Tire Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu gerçekleştirdi. Geçtiğimiz gün ilçe merkezinde büro yetkilileriyle birlikte birçok mahalle bakkalını gezen Müftü Abdullah Kır, veresiye defterine borç yazdıran ve ödeme güçlüğü çeken vatandaşların borçlarını ödedi. Gün boyu süren ziyaretler sonrası onlarca vatandaşın borcu silinirken küçük esnafın da yüzü güldü.
170 ödeyelim mi hocam?
ne kadar?
Artı 600 küsür lira oldu.
1170.
1170, bir 600 daha var.
Hı. Evet. Tamam. Bu ikisini ödeyelim inşallah.
Ödeyelim ikisini de. Burada.
Pandemi sebebiyle hem esnafın hem vatandaşın zor günler geçirdiğini dile getiren Müftü Kır, hayırsever vatandaşların desteklerini yerine ulaştırdıkları projeyle hem vatandaşın hem de esnafın yüzünün gülmesini amaçladıklarını söyledi.
Öyle değil.